Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz, çok sevdiğimiz Alp Navruz'un muhteşem dizinin muhteşem setinden en güzel görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Yürek Çıkmazı dizisinin muhteşem çekimlerinden özel paylaşımlar sunan yakışıklı oyuncumuzun Halil karakterine can verdiği diziden özel ve muhteşem görüntülerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni ve muhteşem görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. En yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Birbirinden özel, birbirinden güzel görüntüleri, yepyeni paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.